Şimdi aşkım sen de bir tane oyun oynayacağız, tamam mı? Ben senin zihnini okumaya çalışacağım. Üç tane soru soracağım. Tahmin etmeye çalışacağım. Hazır mısın? Tamam hazır. Tamam o zaman birden yüze kadar bir tane sayı tutmanı istiyorum. Tamam tuttum. Tamam ben de tahmin etmeye çalışayım. Buraya tahminimi yazıyorum. Bu tahminimi de sana vereceğim şimdi. Ben de durmasın ki belki hile hurda var deme. Şimdi hangi sayıyı tutmuştum? doksan dokuz. doksan dokuz. Tamam o zaman. Şimdi senden bir tane de kız ismi tutmanı istiyorum. Evet ben hemen düşüneyim bu arada. Şuraya tahminimi yazayım yine. Şu şekilde. Bu da sende dursun. Tamam. Şimdi senden e, bu arada tuttuğun kız ismi neydi? Elif. Tamam. Son olarak da senden bir tane yön tutmanı istiyorum. Sağ, sol, yukarı, aşağı. Ben de buraya tahminimi yazayım. Tamam. Ne yapayım ki ya? Zihnini okumaya çalışıyorum. Şimdi alayım ben onları. Ha, şimdi şöyle başlayalım. Şimdi öncelikle tuttuğun kız ismi neydi? Elif. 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 Nasıl yaptın bunu? Ne yaparız? Tuttuğun yön hangisiydi? Yukarı. Yukarı. Ha, o da saçmalama. Tuttuğun sayı hangisiydi? doksan dokuz. doksan dokuz. Nasıl yazdın bunu? Küçük bir zihin okuma diye. Kesin bir şey var. Anlamadın mı? Yok. Tamam, güzel. Ama nasıl yaptın bunu? Güzel. Anlamadım. Tamam.